Hem depremzede çocuklarımıza bir fotoğraf eğitimi, hem dezavantajlı gruplara bundan sonra e, fotoğraf eğitimi, hem de köy çocuklarına fotoğraf eğitimi. Üç proje bir arada yürüyecek.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Edirne'ye gelen depremzede çocuklar için Edirne Fotoğraf Sanatı Derneği tarafından önemli bir proje başlatıldı. Dernek Başkanı Serdar İyiiz ve dernek üyeleri bugün Selimiye Meydanı'nda basın açıklaması yaparak projenin detayları hakkında bilgiler verdi. Çocukların kullanımına uygun on adet dijital fotoğraf makinesi aldıklarını belirten Dernek Başkanı İyiiz, depremzede çocuklara dernek üyeleri tarafından fotoğraf eğitimi verileceğini ifade etti. İyiiz, proje kapsamında çocukların fotoğraf çekme konusunda bilgilenmelerinin yanı sıra sosyalleşeceğini ve Edirne'yi tanıma fırsatı bulacağını da söyledi.
Bu sayede on tane şu an e, gösterdiğim çocuklar için bu özel, fazla karmaşık olmayan dijital kompakt makine. Zaten bunlar öneriliyor çocuklara, ilkokul çocuklarına fazla e, karışıklık olmasın diye. Bunlardan on adet edindik. E, sıfır satın aldık bunları. E, geldi bu makineler. Ve e, bunun dışında yetişkin çocuklara, lise öğrencilerine ya da ortaokul öğrencilerine de e, bu bağış şey neticesinde e, dijital e, D S L R makinelerden da edindik. Bunlardan şu an elimizde üç tane bağış geldi. Kalan paramızla da bunları ona e, tamamlayacağız bir süre sonra. Amacımız burada önce vilayet valiliğimizle, belediyemizle görüşerek bu projede neler yapabilirimizi onlarla da görüşeceğiz. Bizim kurumlardan şu an için istediğimiz hiçbir maddi yardım yok. Biz kendi içimizde maddi sorunumuzu ekipman olarak çözmüş durumdayız. Sadece e, girişimlerimizde neye, nereden, nasıl başlarız? E, depremzede vatandaşlarımız, çocukları nerelerde? Onları görüşeceğiz. Birlikte böyle bir projeyi yürütmeye başlayacağız. Hem depremzede çocuklarımıza bir fotoğraf eğitimi, hem dezavantajlı gruplara bundan sonra e, fotoğraf eğitimi, hem de köy çocuklarına fotoğraf eğitimi. Üç proje bir arada yürüyecek. Bu edindiğimiz bu ekipmanlar şu an EFOD'un demirbaşı oluyor. E, tabii bunlara inşallah daha da e, kat, vatandaşlarımızın, üyelerimizin katkılarıyla bunları daha da geliştirebiliriz. E, çocuklar fotoğraf eğitimini almış olacaklar. Fotoğrafa başlayacaklar. Fotoğrafı ne olduğunu tanıyacaklar. Tabii ki çocuklara fotoğraf eğitimi verirken de e, aslında e, çeşitli ekipmanlarla bu makinenin nasıl çalıştığının e, kendileri yapacaklar bazı ekipmanlarla. Yani bu makina bu görüntüyü nasıl alıyor, nasıl e, kaydediyor. Bunlardan sonra bu eğitimi çocuklara vereceğiz, fotoğraf Kadrajını, detaylarını vereceğiz. İnşallah bunların içerisinden ileride e, ciddi fotoğrafçı insanlar çıkar. Yani çıkacağına inanıyoruz yani. Bakış açısı gelişiyor çocuklarda. Yani.